Sizler de bizim davetimizi kırmayıp icabet ettiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. on yedi Eylül Pazar günü on dördüncü olan ilk kongremiz var. İnşallah coşkuyla bu kongremizi tamamlayacağız. İlçelerimizi geçtiğimiz ay tamamladık. Ee, İl başkanı olarak kongrede aday olmayacağımı yaptığım yazılı açıklamayla sizlere ilettim. Beş buçuk yıl Nisan iki bin on sekiz tarihinden bugüne kadar il başkanlığı görevi yürüttüm. Partimize, davamıza leke sürdürmeden görevimi tamamladığıma sizler de teşkilatımızda bizi seven, sevmeyen, muhalif olan, olmayan herkes şahit olmuştur. Üç seçim geçirdik. İki defa üst üste tarihinde ilk defa Aksaray'da Milliyetçi Hareket Partisi oylarını arttırarak milletvekili çıkardı. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde il genel oyunda, parti oyunda yüzde otuz dört oy alarak Aksaray tarihinin en yüksek oy oranına ulaştık. on adet il genel meclis üyesi çıkardık. Her ilçemizde birer tane olmak üzere. altı belediye kazandık. dört belediyeyi Aksaray Belediyesi dahil kıl payı kayb-, kaybettik. E, biz elimizden geleni yaptık. İl başkanı olarak siz basın mensuplarımla veya herhangi bir, e, diğer meslek odalarıyla, teşkilatımızın içinde dışında kimseyle en ufak bir sorunum olmadan Allah'a şükürler olsun alnımın akıyla görevimi tamamladım. İnşallah yeni il başkanımız da Aksaray Belediyesi'ni kazanarak altı olan belediyemizi on ikiye çıkarır, oylarımızı arttırır diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın İl Genel Meclis Üyelerim, Sayın Belediye Meclis Grup Başkan Vekilim, dört buçuk yıldır yapmış olduğum belediye meclis üyeliğinden yaklaşık iki hafta önce istifa ettim. on yedi Eylül Pazar günü yapılacak olan on dördüncü Olağan İl Kongremizde Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray İl Başkanlığı'na adayım. Pazar günü saat on ikide Aksaray Kültür Merkezi'nde yapılacak olan kongreye tüm gönüldaşlarımızı, Aksaraylı hemşehrilerimizi ve siz değerli basın mensuplarını davet ediyorum. Yaklaşık beş buçuk yıldır başkan, il başkanlığımızı yapan Sayın Avukat Mustafa Çölkesen Başkanıma yapmış olduğu beş buçuk yıldaki üstün başarıdan dolayı ve yönetim kuruluna ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşantısında da kendisine başarılar diliyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için siz değerli basın mensuplarına da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz efendim.
Sayın İl Başkanım, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle fırsat buldukça yaptığımız bu sohbet şeklindeki yemekli basın toplantımıza eksiksiz olarak katılan ve bizlerin sesini yıllardır Aksaraylı'ya duyuran sizlere teşekkür ediyorum.
Evet, bildiğiniz gibi pazar günü il kongremiz yapılacak. Milliyetçi Hareket Partisi özellikle başbuğumuzun rahmetli olmasından sonra her üç yılda bir doksan yediden başlayarak düzenli olarak parti disiplini içerisinde kurultaylarını, kongrelerini yapmış. dokuz yüz yirmi iki ilçemizi on günde kongre yapacak kabiliyete erişmiş elli dört yıllık bir ulu çınardır. Biz de genel merkezimizin takvimi ve talimatları doğrultusunda sekiz ilçe kongremizi e, birlikte il başkanımızla, teşkilatlarımızla birlikte yaptık. üç ilçe başkanımız değişti. İlçe kongrelerimizin sonunda il kongremizin önünde sizlerle bir değerlendirme toplantısı yapmayı planladık. Ben öncelikle yol arkadaşım, iki bin üçten beri Merkez İlçe Başkanlığı'nda yönetimimde olan hem Mustafa Çölkesen kardeşim hem Burhan Karataş yirmi yıllık yol arkadaşımız. Görev nöbet değişimidir bu. Birbirlerine devrediyor parti disiplini içerisinde. Milliyetçi Hareket Partisi'nde, diğer partilerde de halef selef, yani siyaseten hepiniz basın mensubusunuz biliyorsunuz ama Aksaray'da bir ilki gerçekleştiriyoruz. Üçümüz birlikte pazar günde inşallah görevi birlikte devredecek e, Mustafa Başkanımız, Burhan Başkanımıza. Merkez İlçe Kongremiz yapıldı. Pazar günde il kongremiz yapılacak. Yeni yönetimle birlikte altı buçuk ay sonra yapılacak yerel seçimlerde Genel Başkanımızın yirmi dört Temmuz'da başlattığı kampanyaya Aksaray Teşkilatı olarak biz anında hazırız. Sandık görevlilerimiz, okul sorumlularımız, yedi Ekim'de AK Parti olağan genel kongresi sonrası ittifakların şekli, seçimin nasıl olacağı şekli netleşecek. Genel merkezimizin bize verdiği talimatlar doğrultusunda yerel seçim çalışmalarını iki bin on dokuz yılında yaptığımız şekilde büyük ihtimal büyük şehirlerde ittifak, diğer illerde iki bin on dokuz şartlarında seçim olacak gibi biz teşkilat olarak hazırlığımızı yapıyoruz. Meclis şu an bildiğiniz gibi tatilde. Meclis çalışmalarımız bir buçuk ay sonra tatile girdi on beş Temmuz itibariyle. İki aydır yaklaşık sizlerin de takip ettiği gibi vatandaşımızla iç içe, genel başkanımızın talimatı da bu şekilde zaten. Altı yıldır olduğu gibi, daha önceden olduğu gibi her hafta sonu Aksaray'da, tatilde sürekli Aksaray'da vatandaşımızın iyi gününde, kötü gününde, çarşıda, pazarda birlikte olmaya, yanında olmaya çalışıyoruz. İstisnasız her cumartesi, cuma parti teşkilat binamızda, bu binada Aksaraylı vatandaşlarımızı parti ayrımı yapmaksızın beş yıldır taleplerini dinledik. Memursa sendikasını sormadan, vatandaşımıza partisini sormadan talebi neyse talebini çözüm bulma gayretinde olduk.
Vatandaşımızın Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdiği yüzde onluk oy oranı iktidarla vatandaş arasında, muhtarımızla bürokrat arasında elçilik yapıyoruz. Vatandaşımızın talebini iletiyoruz. Çözümü noktasında takiplerini yapıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vatandaşımızdan aldığımız talepleri grup başkan vekillerimiz aracılığıyla iletiyoruz. Ekonomik durumdan da diğer durumlardan da bizler de sizler gibi vatandaşın içinde yaşayarak e, bu sorunları birlikte yaşıyoruz. Ancak çözümü noktasında inşallah önümüzde Türkiye'nin, ülkemizin, şehrimizin önünün aydınlık olduğuna inanıyorum ben. Siyasi tartışmaları bir kenara bırakıp seçimden bugüne kadar geçen beş aylık süre içerisinde en son on günlük süre zarfında açıklanan işte diğer partilerden yapılan açıklama, örnek veriyorum Deva Partisi'nin e, Meclis Başkan Vekili Mustafa Yeneroğlu şu an milletvekili. Biz İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcılığını kabul etmeyecektik açıklaması yaptı. Ondan üç gün önce Ankara İp Milletvekili eğer biz kazansaydık Millet İttifakı şu ana kadar hükümet kurulamazdı açıklamasını yaptı. Bunlar önemli şeyler. Yani ülkede istikrar, Genel Başkanımızın yerel seçimlerde gösterdiği özellikle bizlere hedef olan yerelde iktidar, ülkede istikrar sloganı önümüzdeki seçimde devam edecek. Yani diğer siyasi partilerin açıklamaları ya da duruşları ya da bakanlık paylaşımları ya da rant koltuk paylaşımlarını bir kenara bırakıp Milliyetçi Hareket Partisi yedi yıldır yedi düvele alt katımızda yazan bizim bu ülkeyi karşılıksız sevdiğimiz sloganı vatandaşımızda karşılık bulmuştur. Vatandaş Milliyetçi Hareket Partisi'nin duruşunu, önce ülkem diyen duruşunu takdirle karşılamaktadır. Oy oranımızın yani siyasi ağırlığımız kat kat üzerinde olduğunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki partimizin duruşunu da Türkiye'deki duruşunu da vatandaşın güvenini kazanan siyaset anlayışına devam edeceğiz. iki bin on beş yılında kurulamayan hükümette, yani liderimizin özellikle bu son günlerde televizyonda da köşelerde de çok gündeme geliyor. Açılım sonlansın, anayasanın ilk dört maddesine dokunulmasın, biz de elimizi taşın altına koyalım, bakan verilmesi, dışarıdan desteklenmesi ne gerekiyorsa yapalım e, cevabına karşılık Ahmet Davutoğlu'nun çıkıp işte Devlet Bey kırmızı çizgileri sürüyor, bakanlık istemiyor, başbakanlık istemiyor tarzındaki açıklaması, Milliyetçi Hareket Partisi'nin seksenden kırk milletvekiline düşmesi ama on beş Temmuz akşamı otuz beş milletvekiliyle dimdik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde durması, Genel Başkanımızın size karşıyım diyen o açıklamasından sonra darbenin püskürtülmesini millet görüyor, izliyor. otuz beş milletvekiline düşürdüler ama bugün o iki bin on beşteki aynı noktada duruyor Milliyetçi Hareket Partisi. Açılım sonlandı. Anayasanın ilk dört maddesi güvenceye alındı. Biz hükümete destek veriyoruz. Yine karşılıksız destek veriyoruz. Hiçbir şey istemedim.
Yani bu önce güvenlik, liderimiz hatırlarsanız o iki bin on beş döneminde en çok vurgu yaptığı konu bekaydı. Beka, beka, beka derken profesörler patlıcan pahalı diyordu. Bu seçimde soğan pahalı, saman pahalı diyenler o seçimde de patlıcan pahalı diyorlardı. Kışın patlıcan yiyemediklerini söylüyorlardı. Ekonomik durum bir kenara. Bugün Allah'a şükür sosyal yardımlaşmada İl Genel Meclis üyelerimiz var burada görevli. Aksaray'da açta, açıkta bırakılmış hiçbir vatandaşımız yok. Türkiye'nin her yerinde böyle. Yani şükrederek önümüze bakmamız lazım. Ülkemizin önü açık. Devlet Bahçeli Türk siyasetinde şu an izlediği politikayla tarih yazıyor. Bu tarihi önümüzdeki yıllarda anlaşılacağını ben buradan söylemek istiyorum. iki bin yedi yirmi iki Temmuz seçimlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girip Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçilmesiyle başlayan süreç on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimine kadar geçen dokuz yıllık süreçte vesayet sona erdi. Bunu bütün Türkiye görüyor. Türkiye'nin önü açıldı. Kırıkkale tabancadan ya da mermiden başka bir şey yapamayan Türkiye bugün uluslararası arenada milli savunma konusunda dünyanın sayılı ülkeleriyle boy ölçüşür konuma geldi. Bu da Cumhur İttifakı sayesinde, liderimizin verdiği destek sayesinde olduğunu görüyor Türkiye. Yani yıllardır işte Karabağ, Karabağ Türk'ün bayrağını asacağız dediğimiz Karabağ kırk dört günde Türk'ün bayrağı asıldı. Bugün Suriye sınırında yüz on tane kulede on binlerce askerimiz güvenliğimiz için şu an nöbet tutuyor. Daha önce Diyarbakır merkezine giremeyen elli altı günde yedi yüz doksan üç şehit vererek Diyarbakır'a girebilen Türkiye bugün uluslararası arenada bölgesel güç olarak bütün dünya bölgesel güç olduğunu Türkiye'nin komşu ülkelerimizle karşılaştırdığımız zaman Bulgaristan'dan Yunanistan'a, Suriye'den Irak'a, Ermenistan'a, Ukrayna'ya bu ülkelerle karşılaştırdığımız zaman bölgesinde asayiş ve güvenliği konusunda, ekonomik anlamda, dünyanın istikrar konusunda sayılı ülkelerinden biri olması, bizim desteğimiz, bizim ittifakımız da bu yönde. Önce ülkem politikamız bu yönde. Ülkemizin dirliği, birliği, bayrağımızın birliği birinci önceliğimiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin birliği, dirliği, üç hilalin bütünlüğü ikinci önceliğimiz. Üçüncü planda siyasi işler bizim partimizde liderimizin bize verdiği talimat. O üçüncü plandaki maddi ya da makam işleri birinci plana geçiyor ise biz ideoloji partisiyiz. Türkeş Bey'in Turan ülküsü, Türk dünyasının birlik ülküsü, Kızıl Elma ülküsü bizim partimizin hedefi. Cumhur İttifakı olarak da bugün uçan Kızıl Elma uçağımızın adı Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle liderimiz Kaan olarak koyduğu uçak F otuz beşten daha gelişmiş dünyanın sayılı uçaklarından birisi olacak iki bin yirmi sekiz yılında. Bu açıdan Türkiye'nin önü açık dediğim süreç.
Ee, konuşacak çok şey var ama yani zaman kısıtlı, sizlerin yoğunluğunu biliyorum. Sohbet şeklinde bu e, konuşmadan sonra sizlerin sorularına birlikte il başkanımız ve il başkan adayımızla cevap vereceğiz. Katılımınız için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun.